Bugün gidip Alev'i görelim.
Teyzeciğim, bugün Ümran Hanımlar gelecekmiş bize. Bir de biz hep aynı saatlerde gidiyoruz. Hep uyuyor oluyor. Bir farklı saati de görmüş olalım.
Doğru söylüyorsun. Evet, hep uyuyor.
Sevilay merhaba, nasılsın?
İyi, sizi sormalı.
Fena değil diyelim.
Kıvılcım Hanım yok ama Cemre'nin partisine gitmişti.
Biliyorum, haberim var. Ben Sönmez Hanım'ı görmeye gelmiştim. İçeride mi?
Tabii, buyurun.
Sağ olun.
Ömer.
Merhaba Sönmez Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Otur yavrum.
Nasılsınız?
Nasıl olalım Ömer? Hiç iyi değiliz. Aa, Meri ile tanışmış mıydın?
Cenazede görmüştüm kendisini.
Karşılaşmıştık. Meri, ben memnun oldum.
Kıvılcım evde yok.
Biliyorum. Biliyorum Sönmez Hanım. Malum cenazede size başsağlığı dileyemedim. Aklım sizde kaldı. O yüzden bir gelip görmek istedim.
Eksik olma oğlum.
Ne ikram edelim size, ne içersiniz?
Ben hiçbir şey almayayım, sağ olun. Kalkacağım birazdan. Sönmez Hanım, sizin için yapabileceğim herhangi bir şey var mı?
Sağ ol. Kıvılcım Abdullah Bey'le konuştu. Biz istediğimiz zaman gidip Alev'i görebiliyoruz.
Sağ olsun. Çok sağduyulu, çok kibar biri. Vallahi kendi evimiz gibi girip çıkıyoruz değil mi teyzeciğim? Hiç gıkı çıkmıyor.
Abim çocuklarını asla mağdur etmez.
Siz abinle görüşmüyorsunuz değil mi?
Ne yazık ki.
Ah be Ömer. Bu hikayede olan sana oldu. Herkesi kaybettin be oğlum.
Maalesef Sönmez Hanım. Biraz öyle oldu. Ben de çok üzüldüm. Ama yapabileceğim bir şey yok. Bütün ailem mahvoldu. Herkes dağıldı. Aslında ailemden de kastım Kıvılcım. Yani onunla çok konuşmak istiyorum, görüşmek istiyorum ama beni pek dinlemiyor.
Sen de bizi ikna etmeye geldin. Doğru mu anlıyorum?
Yok yani ikna etmek değil aslında. Ama duygularımı açıklamaya geldim. Olur da bir gün Kıvılcım'la bu konuyu konuşursanız belki bir iki yorum yaparsınız diye düşünmüştüm.
Ben yaparım.
Yani kafanızı da çok şişirmek istemiyorum. Sönmez Hanım bakın. Ben Kıvılcım'ı çok seviyorum. Evet, bir hata yaptım. Ondan özür de diledim. Yani kalbini kırdım, güvenini sarstım belki ama onunla evliyken benim herhangi bir hatam olmadı. Asla ona ihanet etmedim. Sadece söylememem gereken bir şey söylemedim ona, hepsi bu.
Ömer, sizin için çok üzüldüm. Ama benim artık sizin için ne üzülecek, ne düşünecek hiç halim yok. Ciğerim yanıyor benim.
Anlıyorum sizi. Haklısınız da.
Hayatta tek istediğim Kıvılcım'ın mutlu olmasıydı Ömer. Ama artık seninle olmayacağını, olamayacağını düşünüyorum. Sizin aile bize hiç yaramadı be oğlum.
Sizi tenzih ederiz tabii.
Yok, hiç etmeyiz. Kusura bakma oğlum. Ben seni çok severim. Sen de bana saygıda hiç kusur etmedin. Ama sonuçta kızım üzüldü. Ben bunca derdin içinde seni savunamam Ömer.
Kusura bakmayın, rahatsızlık verdim.
Hayır, rica ederim.
Ben sizi geçireyim.
Teşekkür ederim.
Ömer Bey, siz teyzemin kusuruna bakmayın olur mu? Mazur görün onu.
Kusura bakılacak bir şey yok Meri Hanım. Yani böyle bir durumda kimseye gönül koymam. Hele ki Sönmez Hanım gibi birine.
Ben sizi anladım. Ben Kıvılcım'la konu açılınca konuşacağım, merak etmeyin. Ama bir gelişme olur mu söz veremem. Huyunu da biliyorsunuz çünkü.
Bilmez olur muyum? Her şey için sağ olun.
Güle güle.
Anneciğim.
Doğacığım ben gidiyorum. İşten önce bir yere daha uğramam lazım.
Geldiğin için teşekkür ederim annem benim.
Ne demek canım benim. Nice güzel yaşları olsun. Bu arada Giray'ı göremedim. Onunla da vedalaşamadık.
Buralardadır, ben iletirim.
Tamam canım benim. İyi eğlenceler size.
Ben de öptüm. Görüşürüz.